Ben yine bowl'a başlıyorum. Oğlum az önce olanı gördünüz mü chat? <laughs> Dalap. Bowl'umuzu aldık. Ulan keşke o Nautilus uğruna alsaydım. Birleşirse birleşsin derdim. Bir tane zırh verdi o zaman şu şeyi yapalım. Oh bu güzel. O buradan alalım. Ya da almayalım. Belki bir şeyler atar. Erken çok at bait'i güzeldi ama iyi yedik. Ama bir tane bile sopa atmadı ya. Benim merak ettiğim şey şu. Yani 6 tane Nasus'un çıkmasına rağmen adamın nasıl şurada Nasus 3'lediği. Zaten oyunu yok etti direkt. Nasus 3'ü bir koydu adam. Böyle baktık abi. Böyle baktık.
Av peşinde.
Biz de Nidalee ikiledik.
Dehşet tohumları ekeceğim.
Tek kılıç, tek amaç.
Mesela şu an seçilmiş Tristan'a gelse alırım. Ama ejder ruhlu isterim. Şay geldi. Oha ben... İki tane 2 level char'la girdik. Bir de dövüşçü buff'ını da açıyoruz. Aa bak bir tane daha birisi Nasus'muş. Nasus görürsem vallahi şey yapacağım. Kitleyeceğim ya. Alacağım tutacağım abi. Bu ne böyle, herkes erkenden Nasus buluyor bitiriyor oyunu. Bir de namussuz çok kuvvetli. Senin atacağın o mızrak var ya, o mızrak. Kazanacağım eli kaybettik ha. Ganimetçi. Nope. Nope değil mi? Bakayım nope ya. Dövüşçü olsa alırdım. 4 dövüşçüye çıksak da okey. İlla şeyi açmamız önemli değil. Ejderhanı. Ya 2 level char diye koyduk da. Ganimetçi. Dövüşçü istiyoruz ya. Ya dövüşçü istiyoruz ya da Shy Keris. Ya da Shy istiyoruz abi. Ne yapmış? 5'e mi basmış bu? Mantıklı yapmış bu arada. Ben olsam ben de böyle yaparım. Trakyalı değilim ya, Manisalıyım. Yani orada şey ya, bir daha doğrusu babam oralı. Ben doğma büyüme Ankara.
Hadi oğlum Nidalee. Brand kadar useless bir char var mı? Yok ya, vuruyor lan o da gerçi. Direkt şu red'i yapalım. Yapıştıralım red'i. Bow'u isterdim de. Gemiyorum one shot Jagger ya. Oğlum. 3 tane bow'u ne yapacaksın la? Aha. Önemli burası. Bow var mı? Hileli zar düştü, güzel. Ben burada 4 brawler çıkacağım ya aslında. Ya da ejder ruhu çıkalım. Level'ı yüksek char'lar iyi ya. Level'ı yüksek char'lar dursun. Bir bow bir kılıç lazım. Bir de Runaan. Kazandık burayı. Bir tane seçilmiş brawler'a yok ederiz ama. Yok, buna yok. Buna hiçbir şey yapamayız. 20 golda çıkalım. Okey, görüşürük. Son anda sıçradı yalnız ha. Shy var ya, son anda kurtardı da bir boka yaramadı. Sanıyınca mal gibi kaldık. Kadim Orman Rakan. Kadim Orman'a dönebilirim. Kadim Orman'a dönebilirim. Giant Slayer yaparız şeye. Okey, Kadim Orman dönüyorum. Tam bok gibi şey geldi zaten. Bow falan da gelmedi.
Sofrayı bekletme.
Sofrayı bekletme. O zaman Giant Slayer'ı sana verelim bro. 4 Keeper 6 Kadim oynayabilirsek çok efsane olur.
Adaletsizliğe son.
Ben bu hileli zarı basıyorum şimdiden. Buna basacağım çünkü hem Elderwood hem Keeper hem de bir şey istiyorum işte. Güzel. Çok iyi hatta. Şurayı alalım, bunu alalım.
Durmaya mı geldik?
İyi, çok kötü gelmedi ya. Kötü geldi bu arada da. Bir tane Xayah görseydik iyiydi. Bu kadar damage yiyeceğimi beklemiyordum ama. Şunu almamız lazım. Luluları alalım. Sen siktir git. 5. Fark etmiyor. Şurada Xayah olacak. Xayah bulursak tamamız ya. Ortadan Xayah dönerse alıyorum direkt. Item önemsiz. Giant Slayer var ya, belki alabilirim o yüzden burayı. Kind de var. Yuumi'yi de mi koysak o zaman? Yuumi'yi de koyabiliriz. Xayah var mı? Xayah yok. Kritik almamız lazım. Kayle kalırsa Kayle alalım. Ya bu çocuk niye hep benim... Vallahi söveceğim buna ya. Gözyaşını alalım. Hoj yapmak istiyorum da. 7'ye gidelim ya. Buradan dümdüz 7'ye gidelim. 4 Keeper oynamak istiyorum da. 4 Keeper 6 Kadim. Ya şuna basınca çok iyi de gelmedi ya. Kadim muhafız diye bastık da. Xayah'ın gelmesini bekliyordum da gelmedi.
Tüy yağmurum.
İyi bari, en azından şuraları kazanmam iyi oldu ya. <clears throat> Canı birazcık koruyoruz. 7'ye basar ararız sonrasında zaten. Bak şimdi Xayah girdi değil mi? Kind girer. Yuumi de girebilir. Kind Yuumi girer. Zilean girer. Aa, Kayle da girecek. Oğlum kaça çıktık biz şu an? Dur bakayım. O zaman 4 keeper yapamıyorum. Bu adam yine Kayle mı oynuyor lan? Kayle tek yedi. Veigar'ları alalım şimdilik. 6 Elderwood'u bu Veigar'larla açarız öncelikle. Yataktan çıktığım gibiyim oğlum şu an. Bak gelmedi kritik. Arayalım burada. Xayah geldi, harika.
Bademhane istiyorsun. Tamam.
Seni satalım. Tamam, şu an bence okeyiz değil mi? 7 şey, bunu çıkartacağız.
Oturmaya mı geldik?
Tırsal'ın iştahı yerinde.
Buna Giant Slayer'ı ver. Kritiği buluruz ya. Seju'yu alalım. Seju kuvvetli. Kadim Orman'da ben iki kere birinci oldum kanka.
Tüy yağmuru.
Kayle alabiliriz bu arada. Seju yerine Kayle de olabilir de. Seju iyi ya. Alan CC her zaman hayat kurtarır. Çıkarayalım mı? Rakan 3 mü geliyor? Anlamadım ama Nunu 2 geldi. Birazcık daha düşelim. Xayah geldi. Bir daha.
Bademhane istiyorsun. Tamam.
Nunu 3 gelmez diye boşuna şey yapmıyorum. Zorlamıyorum. Xayah 2 geldi.
Hayatın pahasına dans.
Tamam. Okey. Yeter bu kadar. Bu kadarı yeter artık değil mi? Boku çıkmasın. Bir tane kritik istiyoruz buraya. Ionic alalım.
Tüy yağmuru.
Nereden izleyebilirsin? Wolf and Rome kanalında izleyebilirsin tekrarlar açıksa eğer. Tabii canım, ben tek odakla oynayamam ki.
Ya bekletmek istemedim ya. Dediğin de mantıklı da. Bir tık da korktum biliyor musun? Ya bu arada şey, siz mesela şey yazıyordunuz hani Bahtam sen de konuş birazcık falan. Abi orada 8 kişiyiz. Hani sadece ben konuşsam olmaz yani orada. O yüzden hoş değil. Ya hoş gözükmezdi. Kritik lazım ama Ornn'u çoktan aldılar bile. Yani hoş istiyoruz da biz. Hoş'u ben birazcık nah yaparım. Bir gözyaşı daha alayım, en kötü blue yaparız. Ya da ne bileyim Bramble Vest falan mı yapsak? Bramble Vest falan yapalım ya. Ya da en kötü blue yok ya, Bramble Vest yaparız. Sonra item buluruz şeylere. Yani çünkü oradaki asıl amaç bizim şeydi. Wolf and Ron kanalını hani çıkartmakta, ön plana çıkartmakta. Hani asıl onlar konuştu. Yani şey olarak. Adam seçilmiş Kyle bulmuş la 7 level'da. Ve Seju stun'ını yedi. Onu çekersek yok eder miyiz? Haksız mıyım? Yani herkes etkileşim kurdu yani. Ya da şey işte arkadaşlar merak etmeyin ya uyumadım bir içim geçmiş falan filan muhabbetinde. Ya siksen okumam onu. Ona denk gelmedim mi kanka, o zaman üzücü olmuş. Güzeldi o. Attığı yere bak la. Uzayan. Adam ağzıma mıştırdı. Lulu ikiledik biz daha. Bakalım şimdi ne yapacaksın? Hakikaten lan ben çok konuşmuşum oğlum. Aa kritik geldi, hoş geldi. Tamam diğer item'ı ortadan alırız ya. Oğlum bir düşündüm de ben bayağı konuşmuşum lan. Bu ne? Harbi konuşmuşuz ha. Lan Nunu üçler miydik ya? Nunu üçlüyoruz galiba ya. Ver üçleyelim hadi hocam. Nunu'yu koyarız daha iyi. Bunu şeye vereceğim. Adam item almış değil mi oradan?
Kayle bulmamız lazım. Güzel attı. Ama kimse damage yemedi. Niye herkes ölü müydü o arada? Bu ne oğlum? Yone 2, Swain 2, Kayle 2. Nereden geldi bu? Macera devam ediyor. Allah bereket versin ya. Ayarlamıştık abi normalde de yine bozuldu mu ne oldu anlamadım ki. Ayarlı gittik biz bu arada. Ayarsız gidilir mi lan hiç? Oha, adama tek attık bu arada. Ya onların sesi evet bir tık şeydendi yani, sağlı sollu. Oğlum o sistemi kurmak o kadar zor ki biliyor musun? 2 aylık abone. Of ne çekti lan? Oha yalnız bir şey diyeyim mi? Solda çok güzel sildi. Oy! Oy, Doge'u gördünüz mü? Abi siz bir şey soracağım. Akşam 9'da ne yaptınız abi? Çok merak ediyorum ya. Hoca alırım. Bir hoca daha alırım bu arada. Hoca alamazsam Ornn alırım. Xayah kere okey abi. Aslında Nunu mu alsaydım lan? Bir Nunu'm kalıyordu. Ya Ornn aldım. Neredeydiniz abi? Hadi birileri karı izlemiş. Seju ikilemem iyi oldu bu arada. Biz bu adamla az önce oynadık abi. Söverim ama yani. Bu sefer kazandık mı abi ilginç bir şekilde? Mesela bu sefer kazanıyoruz ve nedenini kimse bilmiyordur eminim. Bu sefer öldü la adam. Adam öldü la. Bin ile açtık da yani şey normaldi ama abi, o düşüş normaldi. İyi, one shot'tan şeyimizi aldık, intikamımızı aldık, devam edebiliriz oyuna. Yani doğru yoldayız. Güzel attı. Yani KS'ye doğru yolda abi. Ah bir kere daha atsa iyiydi.
Spell crit'im verelim ya. Saçma spell crit de yani kritiği kuvvetlendir diye vermek de mantıklı. Ama hemen vermeyeceğim. Şu Ornn'dan gelecek item bekleyeceğim. Asıl content creator Kaan bu arada. Kaan çok zaten fark etmişsinizdir. Adam eğlenceli. Yani çok eğlenceli hatta. Fazla eğlenceli. Yani bizim Türkiye'ye göre çok fazla eğlenceli.
Heyecandan yerimde duramıyorum ya.
Heyecandan yerimde duramıyorum. Bunu alalım mı ya? Kayle alalım ya, boşver. Kaan şey abi, Kaan tam bir hakikaten content creator bu arada Kaan.
Tüy yağmuru.
Yani zaten olay o yani daha çok.
Tüy yağmuru.
Şeyi yeseydi bu arada alırdık. Nasıl yeseydik alırdık. Bakalım ne item veriyor. Ver güzel bir item da. O ne? Anime Visage. Bu arada Anime Visage de sağlam item. Ben bunu Rakan'a vereceğim. Rakan ölmeyecek çünkü. Kayle ikiledik. Gayet güzel. Kardeşim ne var bir tık içimiz geçmişse ya. Herif de ikidir Rakanları ölüyor ya. Rakan ölüyor ya.
Nereye gidiyoruz?
Seju iyi ya. Seju'yu çıkartmayacağım. Acaba Split de açabilir miyim diye düşündüm de. İşte FIFA'lar mı dersin? Forerunner'lar mı dersin? Tek atar bu arada o full board'a. Güzel. Bir full daha, bir tek daha bekliyoruz hocam. Tabii tabii düzenli yayın olacak zaten. Ya abi en kötü bak, en kötü content diyorsunuz ya. Size bak bir content söyleyeyim. Londra sokaklarında high elite yaşam. Kaç yüz bin izlenir arkadaşlar?
Şunu alalım ya. Rakan'ı aldım bu arada. Zaten. Al sana içerik. Nunu üçledik bu arada. Bu fazla iyiydi. Assassin Rakan yapaydın. O da mantıklı olabilir de şey gördüm ya. İyi. Ne derler. Titan'la olursa zaten ölmüyor ya. Damage de çıksın. Bizi mod yaptırıyordun oğlum. O iş geçti kanka. Yani o kadar fazla insan vardı ki Tayfun. Çok yakınlardan oldu. Evet hep yanda. Oğlum Onur Alp'le muhabbeti olanlar vesaire falan oldu işte genel olarak bir tık. Yani KSY Discord'unda olanlar oldu genel olarak. Ona yapacak hiçbir şeyim yok maalesef. O benim kontrolümde olan bir şey değil. Bu arada çok kuvvetliyiz ha. Onun da hex olsun. Hiç gerek yok kanka. Bu arada bitmiş olabilir oyun. Benim eğer botum gitmişse bitmiştir oyun. Bakalım. Bitmiş. Güzel kolay oyundu abi. Xayah kere arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Master Elo'da birinci oluyoruz. Bekle bizi TR turnuva.